Hush, little baby.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben İsra. Bugün sizlerle Karanlık Tarih serimize devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu serimizde, Karanlık Tarih serimizde ürkütücü, korkutucu, tüyleri diken diken edici, korkunç tarihi olaylardan bahsediyorduk. Ve bu serinin zaten çok az video var bu seriye ait. Ama şu zamana kadar çektiğimiz Karanlık Tarih serisine ait videolar arasında gerçekten en enteresan olanı bugün size anlatacağım olan olay. Bu makaleyi okur okumaz dedim ki bunu ben kesinlikle kanalımda anlatmalıyım, sizlerle paylaşmalıyım. Umarım siz de benim kadar enteresan bulur ve beğenirsiniz. Ancak bu enteresan olaya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Bir de gizemli kutu çekilişimiz devam ediyor artık ama bu son, yani bundan sonraki videoda artık sizlere açıklayacağım gizemli kutuyu kimin kazandığını. O yüzden son olarak eğer katılmak isteyenler varsa şuraya linki koyuyorum. Oradaki videodan çekilişimize katılabilirsiniz. Evet, eğer kanalıma abone olup bildirimleri açtıysak ve çekilişimize katıldıysak başlayalım. Ölüm bizi ayırana kadar cümlesinin, deyiminin bir şey ifade etmediğini ve öldükten sonra da evlenebileceğinizi, hatta ölülerle evlenebileceğinizi hayal edin. Aslında hayal etmenize gerek yok. Çünkü bu olay, yani ölen birinin evlenmesi, ölülerle evlenilmesi gerçekte olan bir olay. Nekrogami, yani ölümden sonra gerçekleştirilen evlilik hala dünyada günümüzde bazı yerlerde yapılan bir şey. Uygulamanın şekli, evliliğin şekli ve sıklığı dünya genelinde değişmekle birlikte bazı yerler yaptığı bu uygulamayla, bu törenle bir insanın evlenme hakkının mezarın ötesinde de devam edebileceğini gösteriyor. Nekrogaminin, yani ölen birinin evlenmesi, ölülerin evlenmesi 31 Aralık 1959'da Fransa'da bir yasa olarak ortaya çıktı. Bu yasa bir kadının nişanlısının ölümüne neden olan Malpasset Barajı'nın yıkılmasından sonra geldi. Yas tutan kadın Irene Jodard hükümetin böyle bir yasa çıkartmasından dolayı oldukça memnundu. Irene'in hükümeti bu denli yasa çıkartacak kadar nasıl etkilediği bilinmiyor. Ancak Irene'in nişanlısını kaybetmesinden bir ay sonra Fransız Anayasasına bir madde ekleniyor.
Bu maddeye göre eğer evlenecek olan ve işlemleri hazır, belgeleri hazır çiftten bir kişi ölürse evlilik buna rağmen gerçekleştirilebilirdi. Ancak gerçekleştirilen bu evlilik eşe, yani yaşayan eşe herhangi bir miras ya da maddi bir katkı sağlayamazdı. Yani yaşayan bir insan ölmüş olan biriyle evlendiğinde, <laughs> tüylerim diken diken oluyor, kendisine maddi bir katkısı olmaz. Tamamen sembolik, manevi bir olay aslında. Ancak şöyle de bir şey var ki miras alamaz evet, ama ölen kişinin eğer emekli maaşı varsa emekli maaşını alabilir ve sigortasından yararlanabilir. Ayrıca bu evlilik sırasında eğer bir çocuk olursa, kadının bir çocuğu olursa ya da evlat edinme gibi bir durum olursa da ölen kişinin, yani ölen kocasının ya da karısının çocuğu sayılıyordu. Fransa'da bu durum, yani ölüm sonrası evlilik her yıl 20'ye yakın sayıda yapılmakta. Fransa dışında Amerika, Güney Kore, Almanya, Güney Afrika, Sudan ve Tayland'da da yine buna benzer, yani ölüm sonrası evlilik olayları yaşanmakta. Ancak Çin'de gerçekleştirilen ölüm sonrası evlilik aslında tamamen farklı bir amaçla yapılıyor. Ve ölüm sonrası evlilik ilk olarak Çin'de görülüyor. Çin'de kaydedilen ilk hayalet evlilik milattan sonra 200'de Han Hanedanlığı'na kadar uzanıyor. Bu ölüm sonrası evlilik, hayalet evlilik en yaygın görülen türü ölen iki kişinin evlendirilmesi. Bu da şu şekilde bir işlemle gerçekleştiriliyor. Kadın mezarından, kadının cesedinden bahsediyorum bu arada. Mezarından çıkartılıyor ve evlendirileceği kişinin mezarının yanına gömülüyor. Ölen iki kişiyi evlendirmelerinin sebebi ise şuydu. Çin kültüründe anı tabletleri oluyor ve eğer bir kadın ölmüşse, evlenmeden ölmüşse bekar olarak bu anı tabletlerine ismi yazılmıyordu. Anı tabletlerine yazılması için kadının evlenmiş olması ve eşinin soy ismiyle, eşinin ismiyle yazılması gerekiyordu. Bu sebeple insanlar ölmüş olan yakınlarını, akrabalarını eğer bekarsa evlendirip bu şekilde isimlerini anı tabletlerine yazabiliyorlardı. Bu olay sebeplerden sadece biri, hayalet evliliklerin başka bir sebebi ise öbür dünyadan gelen istekleri karşılamaktı. Rüyalar yoluyla ya da bir takım seanslar, ritüeller yoluyla ölmüş olan kişi ailesine ne kadar mutsuz olduğunu söyleyebiliyordu. Ve ölmüş olan bu kişinin ruhu ailesinden kendisine bir eş bulmasını isteyebiliyordu. Eğer ailesi bu isteğini gerçekleştirmezse inanılana göre aileyi tedavi edilemez bir hastalık esir alırdı.
Hayalet evliliklerin yapılmasının başka bir sebebi ise şu: Çin geleneklerine göre çocuklardan küçük olan kendisinden büyük olan çocuk evlenmeden evlenmezdi. Yaşça küçük olan çocuğun evlenebilmesi için ilk önce abisinin ya da ablasının evlenmesi gerekiyordu. Abisi ya da ablası yaşça büyük olan kişi ölmüşse, evlenmeden ölmüşse o zaman da hayalet evlilik yöntemine başvururlardı. Ancak Çin'de gerçekleştirilen bu hayalet evlilik o kadar çok yapılıyordu ki, çünkü artık geleneklerin de bir parçasıydı, inançlarının bir parçası aynı zamanda. Bu sebeple mezar soygunları da çok fazla sayıda artmıştı. İnsanlar yeni ölmüş kadın cesetleri için para veriyorlardı ve bu yüzden de mezar soygunları gerçekleştiriliyordu. Cesetler çıkartılıyordu ve satılıyordu. Resmen cesedin ticareti yapılıyordu. Çin'de sadece ölü kişiler evlendirilmiyor. Aynı Fransa'da olduğu gibi ve dünyanın birkaç yerinde daha olduğu gibi yaşayan bir kadın, yaşayan bir kişi ölü biriyle evlenebiliyordu. Ancak bunu daha çok kadınlar yapıyordu. Çünkü aslında farklı bir sebebi vardı. İlk olarak aynı Fransa'daki gibi o yasanın çıkmasını sağlayan olaydaki gibi eğer bir kadın, nişanlı bir kadın, nişanlısı vefat ederse kadına evliliğe devam edip etmeme konusunda bir tercih hakkı sunulurdu. Eğer kadın evlenmeyi, daha doğrusu hayalet evliliği yapmayı tercih ederse gelin arabasında ve daha sonra yapılacak olan akraba ziyaretlerinde damadı temsilen beyaz bir horoz kullanılırdı. Evlilik gerçekleştikten sonra da kadın, normal evli bir kadının statüsü neyse, sosyal olarak neleri yapabiliyorsa aynı statüye sahip olabilirdi. Eğer evlenmezse evlenecek başka birini bulmalıydı. Çünkü Çin'de bekar olan evlenmemiş bir kadın utanç verici olarak görülürdü. Eğer erkek evlenmeden ölürse ya da bir nişanlısı olmadan ölürse ailesi onu onurlandırmak için, çünkü bir onur meselesi evlenmek, <laughs> ailesi onu onurlandırmak için kendisini biriyle evlendirebilirdi. Ve eğer ölen bu kişinin ailesi yeterince zenginse oğullarına, ölmüş olan, vefat etmiş olan oğullarına yaşayan, nefes alan bir gelin bulabilirlerdi. Bu şekilde kadına, kadın açısından finansal bir güvenlik sağlanacak. Aileleri de, ölen çocuğun ailesi de bu şekilde çocuklarını, oğlunu onurlandırmış olacak ve aynı zamanda evde kendilerine yardımcı olabilecek birini bulmuş olacak. Bir yardımcı ya da asistan tutmuyorlar tabii. Bu durumda hayaletin eşi diyelim, hayaletin eşi bir takım kısıtlamalara maruz kalacak. Ancak evlenirse eğer bir kadın ölmüş biriyle, bir hayaletle evlenirse evlilik statüsünün çok daha ötesinde bir şey kazanacak.
Özgürlük. Elizabeth Gilbert adlı yazarın Committed isimli anı araştırma tarzında evlilik araştırmasını incelediği kitabında şöyle anlatıyor. Bazı Çinli kadınlar bu durumu hayalet evliliği ideal bir sosyal düzenleme olarak görüyor. 19. yüzyıl boyunca Şangay bölgesinde bir sürü Çinli kadın, pek çok Çinli kadın ipek ticareti yaptı ve bazıları gerçekten çok ama çok başarılı oldu. Giderek daha fazla ekonomik bağımsızlık kazanan bu kadınlar bu sebeple yaşayan birindense ölü biriyle evlenmeyi tercih ediyorlardı. Çünkü Çin'de o dönemler hırslı, başarılı bir kadın için saygın bir cesetle evlenmekten daha iyi bir özgürlük yöntemi yoktu. Kadınlar hayaletlerle gerçekleştirdiği evlilik sayesinde sosyal kısıtlamaları olmadan evli bir kadının statüsüne erişebiliyorlardı. Bu sebeple Çin'deki kadınlar hayalet evlilik söz konusu olduğunda birazcık karar vermekte zorlandılar. Bir yandan ekonomik özgürlük sahibi olup aynı zamanda birinin kısıtlaması altına girmeyecekler. Öteki yandan yaşayan bir eşle, yaşayan bir insanla <laughs> evlenip bir takım kısıtlamalara maruz kalacaklar. Ancak tabii ki eski zamandan bahsediyoruz. Çin'de şu anda böyle bir uygulama yok. İnsanlar hayaletlerle evlenmiyorlar. Hayalet evlilikleri 1949 yılında yasaklandı. Çin'de olmasa da hayalet evlilikleri dünyadaki bazı bölgelerde devam ediyor. Evet, hayalet evlilikleri, hayaletlerle evlenme törenleri bu şekildeydi. Videomuz gerçekten çok enteresan. Bunu araştırırken çok şaşırdım ve böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. Asla bilmiyordum. Bunu en son oyunda tuhaflık olarak Sims'te anlatmıştım hatırlıyorsanız. Hayaletlerle orada sevgili olabiliyordunuz, çocuk sahibi olabiliyordunuz. Meğerse gerçek hayatta da yaşadığımız dünyada da bu tarz şeyler yapılabiliyormuş. Çok enteresan. Evet, videomu beğendiyseniz eğer beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Çünkü gerçekten düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Dediğim gibi benim çok enteresan bulduğum bir olay ve sizin de düşüncelerinizi aşırı derecede merak ediyorum. Videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olursanız beni aşırı derecede çok fazla mutlu edersiniz. O yüzden lütfen kanalıma abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.